Koronavirüs salgını ile birlikte son zamanlarda Bodrum'un sağlık alanındaki eksiklikleri ve yetersizliği bir kez daha gözler önüne serilirken, konu sık sık kamuoyu gündemine de geldi. Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da bu eksikliğe dikkat çekerek yapımı yaklaşık 2 sene önce duran yeni devlet hastanesinin bir an önce yapılması gerektiğini dile getirdi. Kış aylarındaki nüfusu 200 binlere, yaz aylarındaki nüfusu ise neredeyse 1 milyona ulaşan Bodrum'da bir devlet, iki özel hastane ve tıp merkezleri hizmet veriyor. Halkın büyük bir çoğunluğunun hizmet aldığı Bodrum Devlet Hastanesi ise sahip olduğu fiziki koşullar ve aşırı talep nedeniyle kaliteli bir sağlık hizmeti sunamıyor. Konuyla ilgili bir açıklama yapan Başkan Aras şunları dile getirdi.
Son günlerde çok gündemde Bodrum'daki sağlık imkanları. Bodrum'daki sağlık imkanlarını ben anlattım. Bizim 17 civarında yoğun bakım yatağımız vardı. Toplam 250 civarında da bir hastane imkanımız, yatak imkanımız vardı. Ancak tabii ki yoğun bakım imkanları bazı düzenlemelerle 30'a kadar çıkarılabiliyor. Ancak işte o kadar. Yani bizim daha fazla bir imkanımız yok. Bizim burada bir özel, iki devlet hastanemiz var. Bunun dışında aile sağlık merkezlerimiz var. Birkaç tane de özel kliniğimiz var. Ama buralar şu anda özellikle koronavirüs hastalığına bazıları tedavi imkanı vermiyor. Sadece pandemi hastanesi olarak biliyorsunuz bir hastanemiz, özel bir hastanemiz belirlendi. Bunun dışındaki diğer hastanelerimizde de tabii ki devlet hastanemizde ve diğer hastanelerimizde de oluyor ama yetersiz imkanlarımız var. Ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bizim 2 senedir el sürülmeyen bir devlet hastanemiz var burada. İnşaatı var. Bu inşaat işte bakın bugünler için çok gerekliydi. Ancak şimdi biz başka imkanlar aramakla uğraşıyoruz. İşte eski Alman hastanesi açılsın, yok yeni hastane alanları belirlensin. Ama bizim aslında 2 yıldır dokunulamayan orada bir devlet hastanesi inşaatımız vardı. Benim şu anda talebim şudur Bodrum Belediye Başkanı olarak: bir an önce bu hastanenin ihalesi yapılsın. En azından en kısa zamanda biz bunu hizmete sokalım. Vatandaşlarımızın da talebi budur. Genel olarak vatandaşlarımızın ihtiyacı ve talebi budur. Bizim Bodrum'un bu konuda çok ihtiyacı var.